Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Anadolu'daki yatır ve türbe e, saplantısı bu videomuzun konusu. Yatırlara, türbelere duyulan sevgi ve saygı dirisine duyulmuyor. Ölü daha kıymetli. Yüzyıllardır kapısında nöbet tutulan türbeler var. Anıtkabir'i kastetmiyorum. Bu evliya türbelerini söylüyorum. Orada duruyorlar. Bakımını yapıyorlar, temizliyorlar, ziyaretçiyi kabul ediyorlar. Oradaki meftayı bekliyorlar. Oraya gelip dilek tutanlar var. Kızı için damat isteyen var. Oğlunun kızının imtihanı için gelip yalvaran var. Kesat giden işlerinin açılması için gelip dua edenler var. Ve maalesef bu insanlar da La ilahe illallah dediğini zanneden insanlar. Oysa bir türbeden yardım istemek La ilahe illallah'ı inkardır ve şirktir. Bunu Kur'an'dan anlıyoruz. Ölüden medet istenmez, ölüden yardım istenmez. Siz onlara hiçbir şey işittiremezsiniz. Fakat bu türbe inancı o kadar kutsallaştırılmış ki bir vatandaşın TikTok'ta Adana'daki Çoban Dede türbesinde çektiği video tepki gördü. Oradaki mutasip diye tarif edeceğimiz dindar insanlar bu vatandaşı kınadılar. Ee, YouTube'a girerseniz o videoyu da görürsünüz. Fakat ben Çoban Dede türbesini örnek olarak sizin için aldım. Ee, bu anlatılan hikayenin bir sürü çeşidi Anadolu'da vardır ve maalesef maalesef insanlar bunlara inanıyor. Şimdi nedir bu? Açıyorum, hep beraber seyredelim. Adana'dan oluyor.
Evliyalar toplumumuzda her dönemde etkili olmuşlardır. Aslında Türkiye evliyalar ülkesidir. Anadolu'da uçsuz bucaksız ovalarda ilerlerken insanın karşısına küçücük kerpiç köyler çıkar. İlk dikkati çeken beyaz bir minaredir. Hemen her minarenin altında ya bir yatır ya da bir evliyanın türbesi vardır. Tüm öykülerde ortak bir yön fark edersiniz. Bütün evliyalar çevresinin temiz ve bakımlı olmasını ister. Adana'nın hemen dışında Ceyhan Baraj Gölü'nün kıyısında halkın piknik yaptığı ve balık tuttuğu güzel yerler vardır. Belediye buraları güzelleştirmiş, özel yerler oluşturmuş. Bu bölgeye hakim olan yamacı karayolundan açtığınız zaman karşınıza garip bir görüntü çıkıyor. Temizlenmiş, harfiyat yapılmış hafif engebeli bir ova ama tam ortasında sipsivri duran piramit benzeri garip bir tepecik görünür.
Bu tepenin üstünde bir türbe vardır. Adı Çoban Dede Türbesi. Anadolu'daki binlercesi gibi o da herhangi bir türbe. Fakat diğer evliya türbelerinin aksine Çoban Dede'nin kimliği hakkında hiçbir bilgi yoktur.
Bakın şimdi dikkat edin. Çoban Dede'nin kimliği hakkında hiçbir bilgi yok. Kimindir, neyin fesidir, kitabı yok, eseri yok, herhangi bir kaydı yok. Çoban Dede, bu kadar. Fakat evliya olduğuna inanılıyor. Neden? Yaşanan olaydan dolayı tescillenmiş. Peki ne yaşanmış? Bakalım.
Köyün en yaşlıları dahi onun hakkında hiçbir şey bilmiyor. Daha doğrusu çok az şey biliyor. Dedelerden kalan bilgilere göre Çoban Dede'nin altı kardeşi daha varmış. Bu yedi evliya kardeş tüm bölgeye yayılmışlar.
Yedi kardeş, hepsi evliya, bölgeye yayılmışlar.
İnanca göre çevreyi koruyorlar. Hepsinin yeri tam olarak bilinmiyor. Geçmiş dönemlerde D S İ baraj bölgesini geliştirme çalışması yapmak için greyder ve buldozerlerle buraya geliyor ve olaylar bundan sonra başlıyor. D S İ önce bölgeyi kazıyor ve yolları açmak için düzleştirmeye çalışıyor. Sonunda sıra türbenin bulunduğu tepeye geliyor. Bölge halkı yetkililere gelip türbeye dokunmamalarını söylüyor. Eğer türbe yıkılırsa tehlikeli sonuçlar ortaya çıkacağını söylüyorlar. D S İ yetkilileri olayı ciddiye almıyorlar ve kazıya devam ediyorlar. Sıra tam türbenin olduğu yere gelince gariplikler başlıyor. Önce greyderler arıza yapıyor. Sonra araçlar bütün uğraşmalara rağmen tepeyi kazamıyorlar. Yetkililer, mühendisler olaya kızıyorlar. Halk ise durumu alaya alıp biz söylemiştik diyorlar. Olaya sinirlenen bölge mühendisi graydere bizzat atlıyor. Bu batıl inancı yıkmak gerek deyip tepeye tırmanıyor. O hızla
Şimdi arkadaşlar önce şunun farkına varmanızı istiyorum. Onun için videoyu burada durdurdum. Ee, şimdi tepeyi görüyorsunuz. Bunun internetten değişik fotoğraflarına da bakarsınız. Yerden en az yüz metre yukarıda bir türbe. Şimdi anlatan zat-ı muhteremin mantığına göre e, burası düzeltiliyor, düzeltiliyor fakat türbe yüzünden burası böyle kalıyor. D S İ ya da devlet yüz yüz elli metrelik bir dağı mı sıfırlamaya çalıştı? Şimdi tesviye nedir? Düzeltme nedir? Düzeltme sağını solunu üstünü düzeltmektir. Zaten burası bir tepe. Tepeyi komple kaldırmak istemişler de türbe yüzünden bu dağ böyle kalmış gibi anlatıyor. E, ayrıyeten yine sizin düşünmeniz için söylüyorum. Yedi kardeşin yedisi de evliya. Fakat bir tanesinin türbesi kendisi tarafından korunuyor. Altı kardeşin türbesi faili meçhul. Ve kendisi üzerine basarak söylüyor aynı bölge. Altı tane kaybolan mezar söz konusu değil. Ama bir tanesi için yaşananlar çok büyük delil bunlara göre.
tepenin dört bir yanında bulunan ağaçları yıkıyor.
Yarın sıra türbede diyor. Ama buna zaman bulamıyor. Zira o akşam evine dönen mühendis apartmanın merdivenlerini çıkarken fenalaşıp düşüp ölüyor. Ertesi
Şimdi adamın vefat etmesini neye bağlıyor görüyor musunuz? Adam etrafındaki ağaçları yıkmış, demiş yarın sıra türbede. E, düşünebiliyor musunuz mühendisteki fantaziyi? Önce binayı yıkması gerekirken önce ağaçları yıkıyor. Diyor yarın sıra türbede diyor. Devam edelim bakalım.
gün bu ölüm haberi de bölgede bomba etkisi yaratıyor. Kazılara ara veriliyor. İnşaat bölgesinde bulunan araç ve gereçlerin geceleri korunması için bir bekçi kulübesi yapılmış ve bir de bekçi bırakılmış. İşte bu defa olanlar bekçiye oluyor. Bekçi bir sabah kulübede ölü bulunuyor. Cesedin gözleri korku dolu bakışlarla sonuna kadar açılmış yatağının yanında yerde yatmaktadır. O sıralarda D S İ'de çalışan Hikmet Bey adlı bir yetkili vardır. Bekçinin iri yarı izbandut gibi ve son derece sağlıklı biri olduğunu söylerken üç dört kişi onu yere yıkamazdı diye ekliyor. Olay
üç dört kişi adamı yere yıkamazmış. Adam çok boyluymuş, iri yarıymış. Ya kalp krizi diye bir şey var ya. Tansiyon diye bir şey var ya. Sanki adam güreşerek devrilmiş gibi. Aslında anlatmak istediği şey e, türbeyi yıkmak isteyenlere yardım ettiği için bekçi ölüyor. Sen hani oraya gelip yıkacaklar, bekçi de orayı koruyor, onun için bekçi ölmüş oluyor.
dallanıp budaklanmadan örtbas edilip kapatılıyor.
Hı.
Bu olayın ardından personelden iki kişi daha hayatını kaybediyor. Görünüşte
Bakın, hemen arada arada iki kişi de hayatını kaybediyor diyor. Onlarla ilgili herhangi bir bilgi yok.
doğal nedenler ama zamanlamalar ilginç.
Hı.
Rastlantı mı? Kimse bu yönü düşünemiyor artık.
Hı.
Köylülerin baskısıyla da yıkımlar durduruluyor. D S İ işi bırakıyor ve bölgeyi Adana Belediyesi'ne devrediyor.
Hı.
Daha sonra Adana Belediyesi buraya park haline getirmeye karar veriyor. Fazla toprak inşaatlarda kullanılmak üzere alınıyor. Bölge yeşillendirilecek, temizlenecek ve halk hem Çoban Dede'yi ziyaret edecek hem de parkta gezip eğlenecek. Sonuçta Çoban Dede kazanıyor. D S İ pes ederek geri çekiliyor. Üstelik arkasına şüpheli ölüm olayları bırakarak.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çoban Dede kendi ölüsünü korumak için dört kişiyi öldürmüş. Ve bunun başka izahı var mı? Çoban Dede kendi türbesini korumak için dört kişiyi öldürmüş. Yoksa Allah mı öldürdü? Haşa bu dört kişiyi.
Bize göre ölümün sebebi eceldir. Buna e, ecelin tabii ki sünnetullah'a uygun bir şekilde bir gerekçesi vardır. Sünnetullah'a uygun olarak işte kanserdir, trafik kazasıdır, cinayettir. Ama ecel insana gelir. Hatta ölecekleri yere kale kapılarının arkasına sığınsalar bile sürünerek ölecekleri yere gelirler. Eğer siz bu tür hikayelere inanırsanız, türbeler, yatırlar, evliyalara dokunamazsın, eğer dokunursan şöyle çarpılırsın, böyle çarpılırsın diyenler, maalesef bu türbelerden medet umanlar ve türbedeki adamın öldüğünü kabul etmeyenler. Şimdi burada sorulacak çok soru var. Ama inanış dededen geliyor. Dededen gelen bu hurafeyi yıkmak da çok zor. Geçenlerde TikTokçu bir bayan gitti bu türbenin içinde örfümüze aykırı bir TikTok çekti. Ama herhalde çoban dedenin hoşuna gitti. Kıza herhangi bir şey olmadı. Tam tersine meşhur oldu, popüler oldu. Şimdi o kızdan çoban dede e, herhalde ne bileyim feyiz mi aldı yoksa hoşuna mı gitti? Hiçbir şey olmadı o kıza. Ne olacak? Ya da çoban dede Adana'da niçin Allah'a ve kitaba sokakta edilen küfüre müdahale etmiyor? Adanalıların maalesef bir örfü var. Ben örf diyorum. Babadan, dededen çocuğa, çocuğa, çocuğa nakledilen bir örf. Adanalıların bir kısmı, cahil kısmı Allah'a küfür ediyor tartıştığı zaman. Tartıştığı zaman, sinirlendiği zaman Allah'ın kitabını diyor. Ve küfür ediyor. Çoban dedemiz nerede? Davar mı güdüyor? Eğer çoban dede hakikaten böyle kendi cesedini, kendi türbesini koruyacak böyle gücü var ise yaşayanları korusa daha mantıklı olur. Ben bu tür türbe hikayelerine inanmıyorum. E, bu yatır meselelerine inanmıyorum. Binlercesi yerle bir edildi. Hiç kimse konuşmaz. üç beş tanesi kepçe kırılmıştır, dozer yatmıştır, kamyon devrilmiştir. Onlar ilahlaştırılır. Kepçenin kırıldığı türbe doğrudur. Kepçe kırılacaktır, kırılmıştır. Miadı dolmuştur, kırılmıştır. Yerle bir olan türbeler ne olacak? Yerle bir olan türbeler ne olacak? Size örnek bir türbe söyleyeyim. Delik deşik. Yeni restore ediliyor, tamir ediliyor. Necef'te Hazreti Ali'nin türbesi.
Mermilerle delik deşik edildi zamanında. Mahvedildi. Eğer yatan kişi kendi türbesini korusaydı, Hazreti Ali Necef'teki türbesini korurdu. Bu tür uyduruk hikayelerle, iki tane ölüm vakasıyla adını bile bilmediğiniz, kaydını bile bilmediğiniz, herhangi bir elinizde hiçbir şey olmayan, hiçbir kitabı, hiçbir delili olmayan insanı bu şekilde yüceltmek Kur'an'a aykırıdır. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle.